Merhaba, ben Kuzey. Buradan devlet yetkililerine sesleniyorum.
Anlayabiliyorum.
Helal olsun
Dışarıdan bir yetişkin olarak baktığınızda veya sıradan bir çocuk olduğunuzda Roblox üzerinde tıkladığınız bir sunucunun zararsız olduğunu düşünebilirsiniz.
4K izleyelim videoyu. Jagos hoş geldin canım.
Instagram'ı kapattınız ama Roblox'a yedirmeyiz. Çünkü çocuklar burada oyun oynuyor.
Haklısınız da çok büyük bir çoğunluğu sıradan eğlenceli oyunlar.
Gökten seks, evet abi.
Ama bu işin bir de arka planı var. Gerçeklerinden bile fazla izlenen Roblox içinde çekilmiş bu görüntüleri aktif olarak takip eden yüz binlerce insan var.
Bu ne oğlum?
Mesela bu görüntüde Latin bir adam Roblox'ta kız pazarlıyor. Ama asıl sıkıntı görüntüde o an oynayan kişilerin çocuklar olması ve bu sunucuya erişmek için yapmanız gereken sadece tıklamak. Roblox tarafından önünüze herhangi bir engel çıkartılmıyor. Az sonra küçük çocuklara yapılanlara, şantajla alınan kredi kartlarına, kısaca Roblox'un karanlık tarafına gireceğiz.
Bu ne ya? Ne oldu lan?
<laughs> Dostlarım, ben bu videonun pek kanalda kalacağına inanmıyorum. Çünkü kullandığım görüntüleri genel olarak globalde de Türkiye'de de kullanan olmamış.
Sponsor.
Biraz sakıncalı olabilir, zaten girişten görmüşsünüzdür ama umarım kaldırılmaz diyorum.
Sponsor.
Beğenirseniz, yorum atarsanız, bir de abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Sponsor. Yine gelmedi ya.
85 yılında Stanford Üniversitesi'nden mezun olduğunda önünde parlak bir kariyer yolu uzanıyordu. Mezun olduktan hemen sonra iş arayışına başladı ve kısa süre içinde dünya çapında tanınmış otomobil devlerinden biri olan General Motors'da çalışma fırsatı buldu. Burada geçirdiği 4 yıl boyunca mühendislik alanındaki becerilerini geliştirdi ve önemli projelerde yer aldı. 1989
Eray, bu baştaki videolar direkt Roblox'tan giremiyorsun. Kaçak serverlardan açılıyor. Discord sunucularına falan girip bir şey indirip girebiliyorsun. O zaman demek ki bu Discord'un gündeme gelmesi şu an bundan dolayı olmuştur bence ha.
Yapmayın.
Yani ikisi hep böyle birbirine bağlantılı diye düşünüyorum o zaman şu an eğer böyle bir olay varsa.
Discord'da yapmayın.
yılında kardeşi Greg'le birlikte Knowledge Revolution adlı şirketini kurdu. Bu şirketin temel amacı fizik ve simülasyon yazılımları geliştirmekti. Yazılım geliştirdiği bu şirketini 1998 yılında MSC Software 20 milyon dolara satın almıştı. Satışın ardından David MSC'de 2 yıl boyunca çalışmaya devam etti ve bu süre zarfında Eric Castle adındaki bu adamla tanıştı. Eric'le birlikte MSC'den ayrıldıktan sonra kendi fizik tabanlı oyunlarını geliştirme fikrini ortaya attılar. 2004 yılında ilk adı Dynablocks olan ve zamanla Roblox olarak bilinecek bu oyunu dizayn ettiler.
Ne oldu lan?
2006 yılında ise tamamen kendi oyun motorlarına sahip olan Roblox'u piyasaya sürdüler ve oyun dünyasında yeni bir çağ başlattılar. Roblox sadece ham bir oyun olarak çıkış yapmamıştı. David oyun içerisine insanların rahatça modlar geliştirebileceği, haritalar tasarlayabileceği Roblox Studio isimli bir motor da eklemişti. Bu motor platformun aynı zamanda bir oyun geliştirme aracı olmasını sağladı. Zamanla Roblox'un popülaritesi hızla arttı ve günümüzde 500 milyondan fazla indirme sayısına ve aylık 100 milyondan fazla aktif oyuncuya sahip bir dev haline geldi.
Oha amına koyayım.
Platform sunduğu yaratıcı özgürlük ve topluluk odaklı yapısıyla oyun dünyasında benzersiz bir yer edindi. Kısaca Mark'ın geçtiğimiz senelerde ortaya attığı bu Metaverse furyasını David adındaki bir adam çoktan yapmıştı bile. Yeni bir dünya kurulmuştu ve içinde 178'den fazla ülkenin nüfusundan yüksek oyuncu barınıyordu. Bu başarılı modelin sürdürülebilir olması için bir gelir kaynağına ihtiyaç duydular ve erken dönemlerde oyuna Robux adı verilen bir para birimi eklediler. Şimdi bu noktaya kadar oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız artık öğrenmiş oldunuz. Buradan sonra asıl konuya başlayabiliriz. Kullanıcı adı Doktor Robotnik olan bir eleman
Hadi bakalım. TR'de 57 milyon kullanıcı var mı? Oğlum TR'de 57 milyon kullanıcı var. Ne, babaannemle mi oynuyor amına koyayım? O nasıl bir şey?
Kanka şöyle söyleyeyim Eray. Türkiye en çok Roblox oynayan 5. ülke.
Şöyle bir olay var Eray.
2012 yılında Roblox'ta oyun yapmaya
Efendim.
Çocuklar birkaç tane hesap açıyor ya, o yüzden farklıdır.
Ha.
başlayan bir geliştiriciydi. Roblox'ta kafasındaki her şeyi istediği gibi tasarlayabileceğini fark etti. Hızlıca çalışmalara başlayan doktor, o dönem severek izlediği Sonic'ten ilham alarak bir Sonic parkur oyunu geliştirdi. Yaptığı bu oyuna Sonic Eclipse ismini verdi ve insanların beğenisine sundu. Oyun kısa sürede Roblox'un en bilinen
Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu Roblox'un hani oyun içinde birçok oyun falan yapılıyor ya. Şu an bu konudan bağımsız söylüyorum. Bunu bence asıl yapması gereken Minecraft'ta da Minecraft bence tam yediremedi bunlara ha. Yani Minecraft paranın o zaman harbi amına koyardı beyler. Allah Minecraft bende olacaktı var ya, orayı var ya ne yapacaktım ben.
Ah be Eray Craft.
Vallahi billahi. Eray Craft projesi be. Vallahi billahi.
yapımlarından biri haline geldi. Her gün yüz binlerce kullanıcıya ev sahipliği yapıyordu.
Vay be.
Doktor böyle büyük bir oyuna sahip olduğu için Roblox'ta insanlar tarafından sevilen ve saygı duyulan biri haline almıştı. Bildiğiniz Roblox ünlüsüydü yani. İnsanlar onunla tanışmak için can atıyorlardı. Bu popülerlik doktorun içindeki canavarı ortaya çıkartmaya yetmişti. Sonic Eclipse oyunu açık kaldığı süre boyunca doktor oyunu oynayan ve reşit olmayan kızlarla sohbet etmeye başlamıştı. 2022 senesinde oyunu oynayan ve çizimle uğraşan bir kız çocuğuyla tanıştı. Her gün sohbet etmeye ve birbirlerini yakından tanımaya başladılar. Doktor olayı cinsellik boyutuna taşıdı ve kızla sürekli bu tarz muhabbetler etmeye başladı. Ona maddi destek olmak açısından kızın çizimlerini satın aldı. Yetmedi. Çıplak fotoğrafları karşılığında ona çizim tabletleri alacağını da söyledi. Ama ne yazık ki istediğini elde etti. Hastalıklı elemanımız olayı daha da ileri götürerek kızı yanına davet etti. Bunun için bir Uber kiraladı. Kız eve geldiğinde onu taciz etti ve cinsel birliktelik yaşadı. Doktorun evinde bunlar yaşanırken kızın ailesi kızının evden kaçtığını eyalet polislerine çoktan bildirmişti. Kısa süre sonra evine baskın yapıldı ve doktor tutuklandı. Sonra tüm bilgileri açığa çıktı. 23 yaşında Arnold Castillo isimli biriydi. Apar topar mahkemeye çıkartılan Arnold 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. <clears throat> İşte şimdi olay burada başlıyor. Roblox yaşanan tüm bu olayın ardından Arnold'un hesabını uzun süre kapatmadı. Arnold bu sürede hesabın kapanacağını tahmin etmiş ve Sonic Eclipse yapımını başka bir hesaba transfer ettirmişti. Bu transfer sayesinde oyun kapanmayacak ve aktif olarak para kazanmaya devam edecekti. Ama normalde oyunun kapanması lazımken Roblox yetkilileri bu pedofili şerefsizin oyununu çok para kazandırdığı için kapatmamayı tercih ettiler.
O ne ya?
İnsanlar da bu duruma tepki göstererek Sega'ya durumu mail attılar ve Sega Roblox'a oyunu kaldırmaları için telif ihlali davası açtı. Pedofili bir yapımcının elinden çıkan Sonic Eclipse bu sayede kapatıldı. Ancak insanların aklında bir soru oluşmaya başlamıştı. Roblox yönetimi bu suçlulara neden bir yaptırım uygulamıyordu?
Roblox'ta.
100 milyondan fazla ziyaret edilen bu yapımda dünyanın dört bir tarafında her ırktan, her yaştan insanlar barınıyor. Ve özellikle çocuklara ağlarını düşürmeleri aşırı kolay. Çünkü ne olduğunu bilmiyorlar. Kaçak sunucuları. Bu sunucuların olayı basit. Ekstra modlanarak bir seks partisi oyunu yaratmak.
Kanka bunlar ne amına koyayım ya?
Bu ne oğlum?
İçeri giren herkesin yapması gereken tek bir şey var. Sağdaki butonlardan birine basmak ve bir hareket seçmek. Bunun haricinde herhangi bir eklenti bulunmuyor. Ve Roblox politikalarına göre modlanan bu özel sunucuların yaş sınırı PEGI 0.
Vay sizin ananızı sikeyim. Yemin ederim kendimi boomer gibi hissediyorum şu an ama.
Böylece bu sunucuların sahipleri standart oyundan küçük çocukları içeri çekip bir şeyler döndürmeye çalışıyorlar. Çoğu zaman bunu başarıp kayda alıyor ve internet sitelerinde yayınlayarak Roblox ile milyonlarca izlenerek para kazanıyorlar. Ayrıca yaptıkları bu şeyle şantaj yapıp çocuklardan ya daha fazlasını ya kredi kartlarını ya da çıplak görüntülerini istiyorlar. Sonrasında da bu olayı anlatmaması için Robux hediye ediyorlar.
Vay amına koyayım.
Ruben Sim isimli bir YouTuber Roblox'a moderasyon testi yapmak için bir plan hazırladı. Olay şöyle. Bariz bir şekilde profil açıklamasında, isminde, girdiği bir sunucuda chatte pedofili ile ilgili bariz bir metin yazmış olan kullanıcıları raporlayacak ve bunu yaptığı 100 kullanıcının 3 gün sonunda banlanıp banlanmadığını kontrol edecekti. Bu arada Roblox'un politikalarına girerseniz bu tarz durumların kesinlikle yasak olduğunu ve 1-2 dakika içinde hesapların moderasyon ekipleri tarafından kapatıldığı yazıyor. Pekala, test edelim bakalım. Şu profile bakın. Açıklama kısmında iyi kız ve erkekler için şişman, pis kokulu lollipopu olan yaşlı bir adam yazıyor ve devamındaki kullanıcılar da buna benzer şekilde devam ediyor. Sonuçtaysa 72 saatin ardından bu 100 hesabın hiçbiri ban yemiyor. Sadece Roblox yönetimi bazı profillerin açıklamalarında bulunan yazıları silip kullanıcıların oynamaya devam etmesine izin veriyor. Düşünün, profilinizde pedofiliyle ilgili şeyler yazıyor ve oyun sizi banlamıyor. Birçok kullanıcı da Reddit üzerinde bu pedofili kullanıcıların oyuna en çok para yatıran isimler olduğundan Roblox tarafından banlanmadığını söylemişlerdi. Ki bu fena bir iddia. Maalesef anlattığım bu maddelerden daha çok var ama tüm olay yine aynı yere geliyor. Eğer Roblox'un kullanıcı dağılımına bakarsanız %50'ye yakını 13 yaşın altında. Sapma payını hesaba katarsak reşit olmayan kullanıcılar neredeyse %70. Aylık 70 milyon çocuk demek bu. Ve Roblox'un düzeni sağlamak için atadığı moderatör sayısı yalnızca 3000. 100 milyon kullanıcı için. İnternetteki insanlar da doğal olarak oyuna tepki gösteriyorlar. Pedofili gibi bir suçu oyunda barındıramazsınız diye. Sonuçta ise Türkiye'ye gelen şikayetler sonucunda Roblox'a bir ihtar göndermiş. Sonrasında da Roblox'un durumu çözemeyeceği anlaşılınca pedofili sebep gösterilerek oyunu yasaklama kararı aldılar. Kısaca oyunda yaşanan iğrenç olaylar bu şekildeydi.
Olaylara bak amına koyayım ya.
Globalde son 5-6 aydır bu konu bayağı konuşuluyordu. Açıkçası fikirlerinizi çok merak ediyorum bu konudaki. Ne düşünüyorsunuz? Roblox sizce Türkiye'de yeniden açılmalı mı? Yorumlarda buluşuruz. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Vallahi yani abi ben de bu kadar bilmiyordum da yani şöyle bir olay var.
Ben hiç bu kadarını bilmiyordum amına koyayım.
Bak şimdi bu oyunu genel olarak zaten bir nasıl derler? Bir moderasyon ekibi gerçekten 100 milyona göre 3000 falan imkansız yani. Tutamaz ki yani öyle bir şey yok yani.
Öyle bir dünya yok kanka, imkansız.
Burada biraz sorumluluk ebeveynlerine düşüyor. Yani ebeveynlerin çocukları tableti verip ondan sonra ne yapıyorsa yapsın kafasına da giriyorlar.
Aynen öyle.
Çok yani günümüzde şu an. Bu da çok büyük bir sıkıntı. Yani şöyle bir şey var. Bu Roblox'ta değil. Bu bizim neydi izlediğimiz bir tane daha video vardı. Mesela o orada da çok küçük çocuklar vardı mesela, yaşları çok küçük.
Kanka aslında ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Yani her yerde oluyor bu olaylar. Roblox göz önünde. Yani ebeveynlerin genel olarak bir şeylere dikkat etmesi lazım zaten. Çünkü bu orospu çocukları her yerde yapar yani bunu.
Bir şey söyleyeyim.